Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün yine yan hesabımdayım. Bu hesapta seriye başlamıştık. 6600 yolculuk diye. Video dışında ben Dalkav'ı maxladım. Zaten söylemiştim, kitap vardı. 13 yaptım. Oradan da kitapla 14 yaptım. O zaman hemen maçlara geçelim. Bakalım 14 level Dalkavuk ne kadar fark edecek. 12 levelde. Hemen Dalkavuk'u kullanalım. Evet, Dalkavuk bir tane vurdu. Ah be, vurmasa iyiydi. Tamam. Oradan büyücünün önüne herhangi bir şey. Binici atabilir. Dev atabilir. Pekka. Şöyle hemen koruma da atacağım. Dalkavuk orada yetmiyor çünkü. Max olsa da. Şöyle hemen iskelet ejderi atacağım. Tesla'sı var. Tesla atabilir. O yüzden balon atmayacağım. Köprüne elit barbar atacak şimdi. O yüzden taşı tutuyorum. Şöyle büyücüye bir alev. Tesla'yı çarpacağım. Vur. Gayet iyi. Yine şöyle balon atalım. Uf, bayağı iyi alev attık.
Evet, ilk maçı güzel bir şekilde kazandık. 6100 olduk. Şöyle ana kuleyi açalım. Ana kule de açık olduğu için balon vuramayacaktır. En son kart tozu geldi. Bu kötü oldu. Sen şey yapma. Yine de vurdu. Tamam. Hemen tazı atalım. Evet cellat. Tam şuradan balonu atacağım. Bir kare daha yanına falan atsam vurdurmadan ana kuleye çekebilir. Tam oradan atınca çekemiyor. Wow. Evet. Ne? Demek ki çekebiliyormuş. <laughs> Nasıl çekti ya? Evet, şu an biraz sıkıntı. Tamam. Tazıyı buradan atacağız. Cellat olduğu için. Balon atarsa şöyle taş atacağız tam buraya. Geriden atarsa şöyle. Tamam. Aslında aynı yerden atsam iyiydi ya. Yani zaten yine oraya gitti. Yani ben biraz değişik maç oluyor. Maç şu an kendini mi trollüyor? Ne yapıyor? Yani cellatı şeyi döndürmeye çalışıyor. Döndürdü de. Dönmese iyiydi.
Ona taş atmayacağım. Gerek yok. Vur. Ya orada nasıl vurmadı ya? Kötü oldu vurmaması. O rakip de saldırıyor. Şöyle bir alev atalım. Evet, kule çok manidar kaldı. Şimdi alev cycle'lamamız lazım. Güzel hamle. Bizim için gerçekten güzel hamle. Evet, ikinci maçı da güzel bir şekilde kazandık. Şöyle 25 joker kartı da alalım. Devam. Şöyle taş atacağım. Evet, 14 level geldi bu arada. İksir golemi. Evet, yani cidden çok iyi alev attık. Şöyle hemen tazıyı basacağım. İksir ziyan olmasın derken bir tane iksir ziyan oldu. Şöyle balon atalım. Kasırgası var büyük ihtimalle. Evet, rakip iyi vurdu. Biz kuleyi aldık. Şimdi rakipten iksirler alacağız. Rakip de kuleyi aldı. Alsın. Şöyle biz hemen tazıyı basalım.
Evet, attığımız alev orada ilk atakta bizi bayağı bir kâra geçirdi. Sonrasında da güzel bir şekilde kazandık. Devam. Ya bu videoda eğer böyle giderse 6300 bile olabiliriz. Yine 14 level geldi. 14 levelleri yeniyoruz. Evet, kuleye dokunamadı, çok iyi. Elime tazı gelmediği için dalkavuk attım geriden. Evet. Tazı atmıyorum çünkü tazıyı destekleyecek kart kalmadı. Tazı atınca elim çok kötü olacaktı. O yüzden atmadım. Şimdi atıyorum iskelet ejderi döndüğü için. 14 level dalkavuk da bayağı bir iyi oldu. Derken çok rakip barzo bir şekilde. Şurayı bir çarpalım. Dalkavuğu görme. Tamam. Bakalım ne atacak oraya. Evet, güzel bir hamle. Baya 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 iksir harcadı ya roket. Ya hayır ya. Uf, konuşurken atamadım. Geç attım. Roket, kartopu, goblin fıçısı, iskelet fıçısı. Taş atmasaydım iyi olurdu ya. Boşa gitti. Şöyle tazıyı basalım. 2x'e gireceğiz zaten. Yani açılmayan bir kart olduğunu sanmıyorum. Saymadım ama. Avcısı var, roketi var havaya. Kartopu var. İskelet ejderlerine o zaman biraz çaresiz açıkçası. Avcıya direkt alev çarpma yapacağım. Diğer tazıyı atacağım. Balon atmayacağım. Derken roket çıkardığı için balon atıyorum. Yoksa balon atmayacaktım. Hemen şöyle iskelet ejderi atalım. Ortadan bir koruma. Balon bir tane vur. Gayet iyi. Şöyle bir avcıyı çarpalım orada.
Evet. 5000 altın da alalım. 6200 yaptık. Güzel. Şöyle alev çarpma yapacağım direkt. Tabii ilk çarpma geldiği için çarpma alev yaptım. Çarparsa direkt koruma atacağım. Elimde tutuyorum. Tamam. O fırından çıkan bir tane daha kuleye vuracak. Tamam, o da vursun. Cadı, fırın, çarpma. Binici, mega şövalye. 5 kart açıldı. Bu sefer balon atacağım. Alev çarpma yapabilirdim. Balon atalım. Şöyle yarasayı çarpalım. 6 kart attı. Açılmayan 2 kartı var. Oku olabilir. Bir tane daha vur balon. Vur. Şöyle biraz bekliyorum. İçinden çıkan ateş ruhunu da vurmak için. Evet, güzel. Mega şövalye sıkıntı. Taşın leveli de düşük olduğu için tutmamız zor oluyor. Evet, iskelet ordusu varmış. Sakin bir şekilde oynamaya devam edeceğim. Oradan Mega şövalye basacak ya. Şuradan bir balon atalım. Yıldırım da varmış. Güzel.
Olmazsa 6200 yapıp bırakalım bu videoda. Her videoda 100 kupa iyidir. Evet, tekrar fırın geldi. Ya deprem ne alaka ya? Deprem ne alaka? Söyle de bir bilelim. Ya kule diğer barbara vuruyor. Diğer barbar kuleye vuruyor. Diğer koruma da diğer barbara vuruyor. Ne güzel. Şimdi balon atacağım. Minyon sürüsü atacak yani. Sonra oyun oynadım olacak. Uf be. Atak kartı köprüden elit barbar atmak. Tutarsa kazanıyor. Tutmazsa kaybediyor. Ya şu öylelerine maç kaybediyorum. Ona üzülüyorum ya. Köprüden elit barbar atıyor ya. Bu mu yani? Bu mudur? Bu mudur? Bu mu yani? Yapabileceğin max bu mu yani? Aynayı da elit barbar atmak için almış. Yani şu an savunduğuna bakmayın. Dalga ne kadar aptal bir kart ya. Maç şu şekilde geçti. Ha işte. Ha işte geldi. Geldi. Geldi işte bunu bekliyorum ya. Adamın tek amacını bu yani.
Hala oraya kart atıyor ya. Mükemmel bir büyülü okçu.
Evet, 6200 yapıp bırakacağım. Videoda zaten uzun oldu. Bekliyorum. Yani tazı basar basmaz bir şey atacağı için biraz bekleyeceğim. Evet, 3 kartı çıktı. Bakalım. Atak kartını elit barbar mı atacak yoksa köprüden derken binici attı. Tamam. Güzel hamle. Okun da vardır. At yarasayı. Cehennem ejderi öleceksin. Kavuk ya.
O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.